Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba arkadaşlar.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de, video değil mi?
Evet.
Mental Hospital oynuyoruz. Akıl hastanesi.
Oo, reklam
Oo,
Ya gelin karanlık bir yere gidelim arkadaşlar, dışarıdayız.
kanka zaten korkuyorum, yapma.
Hayır gidelim ben.
Ben gitmem.
Ben de gitmem.
Ben
Gitme.
Gitmiyorum. <laughs>
Kanka ana burada çakmak var lan.
ortamıza gel Ege sen. İkimiz de
Gençler çakmak var.
Çakmak çektik olduk. Arkadaşlar şu anda dışarıdayız.
Arkaya atam.
Hadi continue game.
Batuhan sen Ege ile yer değiştirip yer şey.
Ee. Aynen Ege. Sen şuraya geç kanka.
Sen ortada dur. Hadi.
Arkadaşlar yeni başlayacağım.
Arkadaşlar oyna.
He.
Ben oturdum.
Çayımızı içtik. Deli misin oğlum?
Daha demin bir video çektik, tadımlık Mineplex. Şey, yemek tarifi veriyor ya.
Aynen Ege.
<laughs>
Yağız'ın de Yağız'ın delirmecelerine katlandık.
İsterseniz bu videoda da insan bullama diye bir tarifimiz var.
Warning, you are playing in the, in the demo version of the game Mental Hospital.
Kanka ben şimdi sana hikayeyi anlatayım mı?
Oğlum ben biliyorum bu oyunu.
Hikayeyi anlatayım mı?
Bir şey an...
Kanka, hikayeyi de biliyor musun?
Aha.
Hikaye bu adamların, adamlar deli şimdi.
Evet biliyorum.
Üşenmişler, oturmuşlar kanka bilgisayarın başına.
Çay içiyorlar.
<laughs> E, grafikler tasarımcılar falan oyun yapmışlar. Hikaye. Ama doğru yani. Grafik tasarımcılar oyun yaptılar.
Biz kimiz? Biz buyuz.
Oyun acayip kasıyor.
Oğlum kasmak sonra lan ölüyor ölüyor.
Can çekişiyor. Gençler izlenme atın da Ege yeni telefon al. Allah belanı.
Aa, o kim?
Kanka ondan korkma ya.
Ha manken.
Onların ağzını kırarsın. Kırk bak şimdi.
Lan değil mi? Döveyim lan sana adam oğlum.
Ee, kardeşim bak şuradan bir şeyler toplayacaksın. Bir şeyler toplayacaksın. Kağıtlar falan toplayacaksın kanka. Oyun efsane güzel ya.
Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Bak eğilsene eğilsene eğil bak eğilme.
Ya sesini kapat, görüntü açma
Ne?
Ben şimdi kapalı
Hayır.
Ben de konsantre oldum.
Şu an böyle üç kişiyiz. Yağız, ben, Ege. Ege. Kanal sahibi Ege. O kapıyı açtı. Ege ama Ege'den çok bizim videomuz var iki üç saat sonra.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Yılan mı?
O mesaj geldi. <laughs>
Ya bu mankenler ne yapıyor burada?
Kanka o mankenler taş oldu.
Yakında bizim olacağımız şey.
Yok lan biz aslında şu an rüya görüyoruz. Biz bir haberciyiz kanka.
Vallahi mı?
Tamam mı?
Vallahi mı?
Bak.
Outlast'la benzetmişler.
Ha.
<laughs>
Bizi arıyorlar. Tamam mı? Şu an biz şeyiz.
Işık nerede? Işık falan var mı?
Bu demosu bitince kanka.
Susun susun, sesler geliyor.
Demosu bitince zaten şey olacak. Senin o ne olduğunu gösterecek.
Ay!
Al onu. Ama.
Adamlar niye çıplak elinden geliyor?
Hayır onlar manken.
Ona mı takıldı takıla takıla?
Ha.
Lütfen yazacağım.
Evet. Gençler Ege'nin e, oyundaki adını görseniz çok beğeneceksiniz yani. <laughs>
Aynen dört dörtlük bir.
Ama yani o spoiler olmasın şimdi ki söylemeyelim.
Mineplex'te arkadaşlar.
Ege zaten A F K'nın ne olduğunu bilmiyor.
He, aynen. A F K'yı öğrendim.
Evet, bomboş duran bir. <laughs> Ama adamı nasıl kapattı?
Lan şu ne? Anam bir şey geliyor.
Gençler biz şimdi spoiler vermeyeyim ya. Ama çok güzel videodu. Kısa video.
Bence kalk daha hızlı koşarız.
Ha Ege kanka arkanı dönüyorsa yeni bir yer açılıyor.
Hızlı koşma var.
Arkanı dönüyorsun yeni bir yer açılıyor.
Biliyorum işte şey gibi Silent Hill.
Heh. Senin P T değil mi?
Silent Hill ne lan? Silent Hill.
Abi karşımıza bir şey çıkacak galiba.
P T galiba.
Silent Hill. Silent Hill diye bir oyun var. Ben oynadım.
Işık falan da yok. Garip bir şey.
Ay Fener vardı.
Fener var. Aç. Ha kanka bak sana şöyle göstereyim. Bak yeni notları. Bak saldırı diyor falan. Bak bugün saldırı oldu diyor falan kanka.
Öyle bir göremiyorum ben.
Kanka ben de göremiyorum. Arka. Ay bir yer çıkabilir. Göremiyorum şimdi. Bizim sesimiz inşallah güzel geliyordur.
Sana benziyor.
Ege bak videolarını izledim kanka, arkaya mikrofonu şuraya elini koyuyorsun. Sesi hıyar gibi çıkıyor. Böyle hıyar boğazında kalmış gibi
Önünde bir şey var. Kapı gibi.
<laughs>
kanka. Böyle hıyar yemişsin boğazında kalmış.
Ege önünde kapı var. Ege önünde kapı var.
Aynen kanka. Yağız açtın sen onu. Ay.
Evet, Batuhan remix yapıyor.
Özür dileriz gençler.
Bunu alabiliyoruz mu?
Al al. Aa ne oldu? Bu.
Hadi tamam.
<laughs>
Hadi ısrar ettim. Minecraft'taki adımı söylüyorum.
Ne?
Bayağı bir harf vardı. Tam dört dörtlüktü.
Nasıl ya?
Ben unuttum.
<laughs> Neyse.
Ben adını gece adı ben koydum, ben unuttum.
Yanıp sönen ışıklar. Tam bir korku oyunu.
Bak. Bu.
İçine bak içine. Efsane ko- Ha burayı hatırlıyorum kanka.
Ben çıkacağım.
Korktun değil mi lan?
Çıksana!
Korktun değil mi lan?
Hayır ondan değil.
<laughs>
Allah Allah. Dışarıdan sesler geliyor.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gençler bir ben bakıp geliyorum.
Hadi git git. Zaten seni istemiyorum.
Şu an korku oyunundan kaçmak için yapıyorum bunları ha. Çaktırmayın.
Ben bakayım ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Aynen ya.
Beni yalnız bıraktılar. Aa, aç.
Aynen tırmış. Dental yapalım.
Kilitle.
Lock. Lock kilit demek değil mi lan?
Look it.
Lock kilitli. Hadi koşalım.
Lock cat.
Ana ışık çıkmaya başladı.
Heh. Şey.
Koşsana Ege. This is Sparta. Kapıya çarptın.
Ah kafam.
<laughs> Yok baba. Anam yanıp sönüyor ışık.
<laughs> Bak yok teyzen diyor şarkıdan sonra.
Yok te teyzen.
Yok babanı dilini.
Yok yok şöyle. Te teyzen. Yok baban. Da, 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 da.
<laughs>
Sen de mi izledin lan?
Evet.
Oo, bak. Efendim.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Çok güzel bir baskın yedik şu an.
Dışarıdayız yani.
Dışarıda baskın yiyor.
İçeride jeneratör var.
Orada İçer, dışarıda video çekimimiz var. Dışarıda çekelim dedik. Dışarıda da baskın yapıyoruz.
Yemin ediyorum. Sorgulamaya dönüyor.
Kanka bana internette fenomen değil. Evde menemen yapan bir kadın.
Ne? Ha şuraya gidelim. Ya.
Oley ışık.
Ah nereye girdim? Aa bir yer bu.
Kapıya çarptın kanka.
Ay ay bir yer buldum.
Aha kapı. Ya bir kilitli ya.
Her yer kilitli.
Gençler şimdi oyunda şöyle bir şey var. Bizim girdiğimiz yerlerden bir daha çıkınca odalar değişiyor.
Emre, arkadaşlar Emine Wants to Play oynamak istiyorsanız bize yazın. Abi.
Aynen yükledik değil mi lan?
Hayır.
Daha yüklemedik Batu.
Yüklemedik mi? Ne?
Sen de abartma gari.
Ah kafam kafam kafam.
Ya adamda.
Aa burada ışık yoktu daha demin.
Evet kanka geliyor. Bak şurada ağaç var.
Ah bir yere çarptım.
Adamda nasıl koşuyorsun mübarek?
Git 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 git. Kanka ben korkmaya başladım.
Işık var mı ışık?
Ben bu oyunun demosunu bitirdim yani şahsen.
Ya, ışık var mı? Işık taş var mı taş?
Şahsen ben o oyunun demosunu bitirdim. Ama Ege'ler bitiremeyecek gibi görünüyor. Burada ağaç var dedim. Bak şuraya gel. Aa biliyorum biliyorum biliyorum. Ver ver ver. Kanka bak. Bu muydu?
Şimdi Batuhan
Bak burada bir şey var. Kanka dur. Kanka kağıt topluyorduk falan.
Arkadaşlar bu oyun ikincisi de gelecek. Merak etmeyin.
kağıt topluyor dediğin şey değil mi?
Oo, this is Sparta.
Hey guys, welcome to my video and today uh, we play uh, uh,
Ege sen oyna, ben korktum kanka. Aa kapı.
Önümüze kapı çıktı. Garip. Ve kilitli.
ya yine mi ya?
Daha çok garip.
Yağız biraz bağırsan kanka.
Tova! Çaktırmayın, bütün camları kırdım.
Da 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 da.
Opera söyledi, opera.
Aa, aa bak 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 yamuk göründüm daha demin.
Arkadaşlar siz çaktırmayın.
Ah.
Kanka şunun içine girsene.
Ben bütün camları kırdım.
Oo bak Illuminati var.
O cenabet tespit.
Şuranın içinde bir şey olabilir. Anahtar gibi. Ay bismillah. Aha bak.
Yanıp sönen ışıklar, güzel yanarlar. Ama neden söndüklerini bilmezler. Bir jeneratörle mi oynuyor
Sus.
Bir, bir TEDAŞ çalışanı gelsin de şu elektrikleri yapsın ya.
acaba? Aynen ya.
Te Efendim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz yine.
<laughs> Yine baskın. <laughs>
Yine yakalandık. Yine baskın yedik.
Allah belasını versin onların ya. Geri zekalılar.
Geride kaldılar mı?
Sen daha demin şey mi yedin?
Ne?
Uçak mı yedin?
Hayır.
Nasıl gözüktü?
Ay o lavabo.
Aynen onu ben de gördüm.
E sağa gideceğim.
Oha bak bak.
Ege merak et.
Bak bulduk.
Bak bulduk.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar değil. Devam ediyoruz.
Hiçbir şey yapamadık zaten de.
Evet, neyse bitirelim ya. Daha canı sıkılmasın.
Kanka iki dakika daha oynayalım.
Tamam. Aa gidemiyoruz ki.
Aynen. Gençler o zaman bugünlük de bu kadar olsun.
Aynen.
Yağız sen de bir şey söyle kanka.
İnsan bullama olmadık ama kebap yapabiliriz.
Evet. Ee, usta şey.
Biz artık yani oyun yapamadık. Bulamadık bir şey.
Neyse like atmayı gömç.
Hadi şimdi haberci gibi konuşalım Ege.
Like.
Evet gençler bugün Mavi Haber'de e, ilk haberimiz olarak Ege'ye tır çarptı.
Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.